Arkadaşlar selam. Atari Salonu 90'lar Enes ben. 14 inç şarjlı modelimiz vardı. Geçen çok çabuk tükenmişti. Bekleyen arkadaşlarımız da vardı. Tekrardan geldi. Yayınlarda kullandığımız ürünün şarjlı modeli. Yani bunu şarjlı pili yeri burasıdır. Yine HDMI girişine takıp televizyona da bağlayabilirsiniz. Bilgisayar monitörünüze de bağlayabilirsiniz. Buradan sesini açıp kapatabilirsiniz. 3 kişilik 4 kişilik oyunlar için ekstradan gamepad, Atari kolu taktığınızda 3 ve 4 kişilik oyunlar oynayabilirsiniz. Atari kolu olarak kullanabilirsiniz. PC joystick bilgisayarınızdaki oyunlar içinde kullanabilirsiniz. Fightgate'tir falan bunlarda da oluyor. Bir de PlayStation 3'ünüze de bağlanıyor. 4 özellik bir arada. Şimdi kapatıp açıyorum. Tekrardan hiçbir şekilde güce bağlı değildir. Sadece şarjlı pilleri vardır. Bilmeyen arkadaşlar için tekrardan anlatıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Bizi takipte kalırsanız mutlu oluruz. Her akşam YouTube, Instagram aynı anda yayındayız arkadaşlar. Dilerseniz yayınımıza gelip yayında şeffaf bir şekilde şu oyun var mı, bu oyun var mı, bu özellik nasıl oluyor diye söylerseniz de yayınlarda da size bu konuda yardımcı oluyoruz. Son olarak piyasada satılan Pandora'larla bunlar aynı değildir arkadaşlar. Türkiye'de sadece bizde vardır bu. Pandora e-Sport 3D üründür. Kollar, tuşlar, sistem olsun 2 yıl garantilidir. İstanbul Zeytinburnu'ndayız. Dilerseniz gelip yerimize sistemi görüp test edebilirsiniz. Marmaray durağına 5 dakika yürüme mesafesindeyiz. Fiyat bilgisi içinse videonun açıklama kısmına iletişim bilgilerini bırakacağım arkadaşlar. Sosyal medya politikalarından dolayı fiyat filan yazamıyoruz. İhlaller alıyoruz bu konuda. Veyahut da Instagram Atari Salonu 90'lardan DM'den direkt benle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kablosuz bir şekilde yine kollarımız, tuşlarımız, tepkimeleri falan çok iyidir. PlayStation, PSP, Dreamcast, Naomi, Nintendo 64 tüm oyunları buradadır. İşte Soul Calibur'dur, Pepsi Man'dir, PES 13'tür, FIFA'dır. Bütün hepsi buradadır. 2D kısmına geldiğimizde tüm Atari salonu oyunları 2D kısmındadır. King of Fighters'ın tüm serileri, Street Fighter'lar, Mortal Kombat'ların serileri, Haggar'dır, Mustafa'dır, Cowboy'ludur, balon patlatmadır. A'dan Z'ye Atari salonunda olan tüm oyunlar burada mevcuttur arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim.
En arka sayfasına çoğunlukla yayınlarda bizden istenilen oyunları sıraladık. Vendetta, Toki, Ninja Kaplumbağalar, Outrun, Snow Bros, Sunset Riders, Street Hop, Spin Master, Shadow Dancer, Köpekli Ninja, Shinobi, Super Mario'lar ve bunların öteki versiyonları da vardır. A'dan Z'ye bütün hepsi buradadır arkadaşlar. Misal Street Fighter. Bir deneme yapalım. Oyunlara girdiğinizde hiçbir şekilde kol tuş ayarı yapmanıza gerek yok. Hepsi otomatiktir arkadaşlar. Misal bir Street Fighter'ı oynayalım. İkinci kişi içinse sadece start tuşuna basmanız yeterli oluyor. Buradan da hepsini görebiliyorsunuz. Net bir şekilde çıkıyor değil mi ekran? Ekranımız 14 inç LG ekrandır. Hareketleri kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde takılmanız falan olmuyor. Bunu da deneyelim. İleriye, geriye, yukarıya, aşağıya. Zangief'i hiç sevmemişimdir bu zamana kadar. <laughs> Çıkma tuşuna bastık. İstediğiniz yerde oyunu hafızaya alabiliyorsunuz. İsterseniz son bölümde save tuşuna gelip A tuşuna bir kere bastığınızda oyunu kaydediyor. İstediğiniz zaman load'a gelip tıkladığınızda kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. İçerisinde ücretsiz indirme marketi vardır. 13.000'in üzerinde de oradan istediğiniz kadar oyun indirebiliyorsunuz. Şimdi buradan bir çıktık. Şimdi arkadaşlar şurada son oynadığınız oyunlar gözüküyor. Favori bölümü vardır. Beğendiğiniz oyunu sadece şuradaki C tuşuna bir kere basarak yanında yıldız çıkıyor. Otomatikman favori listesini alıyor. Bir daha aramanıza gerek kalmıyor. Arama bölümü vardır. Buradan Street Fighter yazacaksınız. Street yazsanız bile çıkıyor. Olsun, biz yine tam yazalım.
Biri, ikisi, Champion Edition, World Warrior'dur, Alpha'sıdır, Zero'sudur, Turbo'sudur, Street Fighter Movie'sidir. A'dan Z'ye bütün hepsi burada mevcut. Hileli versiyonları da vardır. Shoryuken çekerken 10 tane Hadouken atan, oyun içerisinde start'a basıp karakter değiştiren Street Fighter versiyonları, bayağı bir çeşidi vardır. Mortal Kombat yazdığınızda da yine aynı şekilde çıkar. Mustafa'lı oyunda Cadillac Dinosaurs yazdığınızda da hem Atari salonlarındaki versiyonu hem de zorlaştırılmış versiyonları da vardır işlerinde. Şimdi bu size gösterdiğimiz şarjlı versiyonuydu. Şimdi içerisinden çıkan HDMI kablo 3 metredir arkadaşlar. Şimdi TV versiyonu olarak takacağız. HDMI'nin bir ucunu televizyona, bir ucunu da makineye bağladığınızda televizyonumuzda açıyoruz. Arkadaki sesini de kısalım. Yine gördüğünüz gibi cam gibi görüntüyle sizde oluyor. Hadi bu sefer de farklı bir oyun açalım. Sunset Riders açalım. Kovboylu oyun. Tepkimeleri çok iyidir arkadaşlar. Sistemimiz Türkiye'de bir tek bizde vardır. Dediğim gibi her akşam YouTube, Instagram aynı anda yayındayız. Gelip merak ettiğiniz oyunları, sistemde merak ettiğiniz her şeyi canlı canlı birebir görebilirsiniz. Tepkimeleri çok iyidir. Dediğim gibi 2 yıl garantilidir ürün. Hiçbir şekilde donma kasma olmaz. Ekstradan da isterseniz, misal PlayStation'da sevdiğiniz bir oyun var, cihazın içerisinde yok. Onu da içine yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ara ara detaylı videolarını YouTube sayfamıza atıyoruz. YouTube sayfamızda videolar bölümüne gelirseniz de orada da bu videoları görebilirsiniz. Televizyona bağlanan versiyonuydu. Şimdi bunu çıkarttık. Arka tarafına USB kablosunu bilgisayarınız veyahut da laptopunuza birbirine bağladığınızda da bu size oluyor Atari kolu.
Bilgisayarınızdaki yeni nesil oyunlar olsun, Fightcade olsun, MAME emülatörü olsun, bunlarla da Atari kolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani hem şarjlı dışarıda, piknikte, sahilde istediğiniz yere götürüp 3 saat şarjı sürüyor. İsterseniz HDMI girişiyle televizyona bağlayıp büyük ekranda da oynayabiliyorsunuz. Atari kolu olarak da kullanabiliyorsunuz. PlayStation 3'ünüze de bağlıyorsunuz. Ürün bu arkadaşlar. Bilen arkadaşlarımız var. Tekrardan söylüyorum. Bizi takipte kalırsanız mutlu oluruz. Her akşam YouTube, Instagram aynı anda yayındayız. Kafanıza ne takılırsa takılsın. Almak önemli değil. Her zaman Instagram'dan DM üzerinden bana cihaz hakkında bilgileri de sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.